Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün size birlikte farklı bir konseptle birlikteyim. Aslında bu işleri bırakmıştım ama ta ki hani benim roleplay zaten videonun başında gördünüz. Benim bir takipçim arkadaşlar benden roleplay plugin paketi almış. Yani plugin paketi. Plugin paketi nedir? Bilmeyenler için şu an ufaktan şöyle bir anlatayım. Hani kit çekersiniz ya, mesela kit yazarsınız. Mesela kit çekersiniz. Mesela şu anda bu benim, yani şu anda benim plugin paketim arkadaşlar. Zaten benden alanlar da bilir bunu. Bunu arkadaşlar çalmış sunucuyu. Alan kişi geldi bana dedi ki abi benim sunucumu işte çaldılar. Yardım et lütfen dedi. Adam çaresiz kalmış çocuk. Bana geldi. Ben de arkadaşlar sunucuya girdim. Gördüğünüz gibi yabancı bir sunucu. Duska, Roleplay, Argentina bilmem ne, SP'nin. SP'nin neresi bilmiyorum. İspanya mı? Bilmiyorum artık. Girdim arkadaşlar. Discord sunucusuna girdiğimde adamlarla bir Google çeviride, Google Translate'de konuşmaya çalıştığımda arkadaşlar adamlar benim nereli olduğumu soruyor. Hangi ülkede olduğumu sordu. Ben de Türkiye'ye söyledim arkadaşlar. Türkiye'ye sövüp beni banladı. Bu da ikiye katlandı arkadaşlar. Ben de bu sunucuya girdim. Gördüğünüz üzere zaten RV map'inden de anlamışsınızdır. Değişik arkadaşlar. Adam ne map'i değiştirdi, ne şey yaptı yani. Anlamadım. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar, bu dükkanlar hani Türklerin yaptığı dükkanlar değil bu arada. Haberiniz olsun. Bunlar İspanyolların yaptığı şeyler, dükkanlar arkadaşlar. Bunların içinden geçeceğiz. Yani ben bunların içinden geçerken kesinlikle hiç üzülmeyeceğim arkadaşlar. Eğer hani bu yaptığım işte hani niye sunucunun şeylerini kırıyorsun diyenler varsa arkadaşlar dislike atıp videodan çıkabilirler şu anda. Ben böyle işlere gelemiyorum çünkü. Hemen şimdi ufaktan başlayalım arkadaşlar. Yanımda da bu arada Ege ile Baran var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet beyler, şimdi biz bu sunucunun yavaştan içinden geçelim. Ben zaten şu anda burayı size göstereceğim. Bundan sonrasında da zaten adamların her şeyini alacağım yani. Bu sunucuyu da geri alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle başlayalım abi. Şuradan başlayalım. Burada ne varmış? Eczane herhalde, bilmiyorum. Yabancılar ne olarak kullandıysa artık.
Zaten videonun başında gördünüz. Burada normalde İspanya bayrağı vardı böyle iki tane. İspanya mı işte ne işte şu ESP bayrağı mıydı nedir? Bayrağı da tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar onları kırdık. Bu Türkiye mi yazdık ve Türk bayrağını koyduk. Adam gelirse diye de bunu görsün. Türklere hiçbir şekilde karışamaz arkadaşlar. Neyse videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun beyler. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız hani Türklere seven veya hani yabancılar sizin serverlarınızı çalarsa ya da Türkler çalarsa ya da sizi dolandırırlarsa bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben her şekilde yani zaten her konuda ben size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.